Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi burada World Box oynayacağız. Kim izleyecek, kim izlemeyecek bilmem. World Box'ta pek bilinmeyen bir oyun mekaniği vardır. Çoğu insan oyunu oynarken haritaya bakar. İşte medeniyetler falandır. Karakterlere pek dikkat etmezler. World Box'ta ilginç bir olay vardır. Çoğu kişi bilmez. Mesela örnek diyelim. Burada bir Tova Krallığı var, görüyorsunuz. Burada kral var, görüyorsunuz. Oyun kasıyor şu anda bayağı hem de. Kralımıza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi normal bir kral. İşte ne bileyim etkileri var normal deha falan. Burada ölümsüzlük etkisi var. Elektrik. Bir de ya ölümsüzlük, yaşlılıktan ölmüyor falan. Bayağı güçlü bir herif bu arada. Diyeceksiniz hadi bu adam 86 yaşında. Kaç yıl ömrü var? Örnek olarak bir de bunu gösterelim. Bu da Voltaris. Gördüğünüz gibi adam 600, düz hesap 650 yaşında. Neredeyse ölümsüz yani. Bu da bayağı güçlü bir eleman. Düz gibi ikisi de ölümsüz ve çoğu kişi bu ölümsüzlüğün nasıl yapıldığını bilmiyor. Arkadaşlarım istedi. Bugün size nasıl ölümsüz yapıldığını göstereceğim. Basit olaydan. Şimdi hangi türü ölümsüz yapacağız bilmiyorum da zaten sonra öldüreceğim. Çünkü bayağı var. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bunların hepsi yaşlıktan ölmüyor. Bayağı varlar. Kaç var diyorsanız yani şöyle bir bakıyorum da bayağı varlar. O zaman size tür tür sarayım. Mesela insanlarda 3 tane var bu ölümsüzlerden. Bu Abitova'da 3 tane yok 2 tane var, karıştırdım. Yilina'da bir tane var. Mavide. Şu kırmızı mohuru görüyorsunuz. Cüce İmparatorluğu bu. Bunda 4 tane var. Hayvan gibiler. Şurada bir Rozat var. Yeni bir şehir. Onda da bir tane var. Şurada Parzan var. Orada da bir tane. Bir de şu Ezaz'da bir tane var. 3 tane. Orklarda 3. Cücelerde 4. İnsanlarda da 2. Elfler dersiniz. Onlar vasıfsız. Onlar da yok. Bir de bir tane şey var. İblis ölümsüzü. Bir de burada normalde buzgiller yaşıyor. Şöyle göstereyim size. Şunlar, şu maviler yaşıyor orada. Zombilerle savaşlar, zombiler onları yok etti. Yok oldular şimdi. Bir de burada zombilerin kralı var. O da ölümsüz. Göstereyim. Zaten bu canlılar otomatik ölümsüz. Niye bahsediyorsam boş verin. Ama hadi şimdi birini ölümsüz yapalım. Burada kimi seçsem diye düşünüyorum. Elflerden bıktım. Bir tane elf ölümsüz yapıp öldüreceğim. Gıcık kapıyorum bu ara bunlara.
Bir savaştıkları yok. Daha yeni isyanları açtım. Normalde kilitliydi. İsyanda anında kralı öldürdüler. Kral da ölümsüz ha. Diyeceksiniz bu öldürülebiliyorlar. Bu ölümsüzlük gerçekten öldürmüyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada normal bir elf var. 240 canlı. Burada gördüğünüz gibi kutsama var. Kırmızı saçlı bir hatun. Bunu atıyoruz. Canı 150. Değil 210. Bu büyünün olayı kişinin canını 1,5 katına çıkarıyor. Olay o. Buçuk katına çıktı. Şimdi bunu biraz can atalım. Evet, canı 210. Burada yıldırımı alıyoruz. Tak. Çaktık. Şanslıysak eğer ilk yıldırımda alır. Yok, pek şanslı değiliz. Cenabet eksi. Bir de attık yıldırımı. Evet. Bunda da aldı mı? Almadı. Şimdi bir daha atarsak ölür. O yüzden can dolduruyoruz. Yıldırım arkadaşlar 100 veya 80 hasar arası vuruyor. Yani yapacağınız zaman 100 ya da 80 cana geldiğinde kesin doldurun. Yoksa ölür. Bir daha bakalım canını doldurduk mu? Doldurduk. Bir daha yıldırım atalım. Bakalım oğlum. Evet, gördüğünüz gibi yaşlıktan ölmüyor ve elektrik etkileri. Bu kişi şu anda yaşlıktan ölmüyor. Bu öyle bir mekaniği var. Zaten az önce gösterdim. 650 yaşında eleman var. Daha önce 700 ve üstü de gördüm de o haritalar silindi. Evet, size bugün nasıl yaşlıktan ölümsüz olacağını gösterdim. Daha başka mekanikler de gösteririz sonra. Gördüğünüz gibi zaten 750 canlı cüce. Şöyle bakıyorsunuz. Bakın şurada bir köylü var normal. 100-120 canlı. Ortalama insanlar. Buraya bakıyorsunuz. Buradaki eleman 855. Nasıl diyorsunuz? Bunlar da ileride nasıl yapılacağını göstereceğim. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Lan beyler, bakın size de bu videoyu çektim. Siz de bana abone olun ha.